Herkese günaydın. Evet, biz şimdi çıktık. Saat 10. Onu çeyrek geçe Ceren karne alacak. Apar topar hazırlandık. Şimdi Ceren'in karnesini almaya gidiyoruz. Evet. Ceren, nasıl hissediyorsun?
Biraz değişik hissediyorum.
Niye?
Çünkü 4 de alabilirim yani.
<laughs> Bakalım kaç alacaksın?
Ben de 3 aldım ya da 2 aldım. Onlardan bir tanesi olabilir. Çünkü <clears throat> neydi? Çünkü ben okulda gitar duruşu bir kere söyledim.
Hı.
Bildim.
Aha. Evet, şimdi karnemizi almaya gidelim bakalım.
Ben çok heyecanlıyım.
Anne.
Evet. Annem gel.
Maskesi var mı Ceren, aldın mı yanına?
Aldım.
Heh.
Okulda ne yapmıştık biliyor musun baba?
Ne yapmıştık?
Oo. Wochenende. Hayır. Oo. Wochenende yapmıştık.
Anne, baksana orada kar çiçekten bir şey alıyor.
Aha. Evet.
Bundan wieder.
Bakalım. Hadi bakalım. Gidelim.
<laughs>
Hadi bakalım.
Yazın biz de böyle hep böyle üfleyen çiçeklerden üflüyoruz. Hoşumuza gidiyor.
Evet.
Anne, babam nereye gidiyor?
Arabayı getirecek oraya. Gel bakalım. Nasıl?
İyi okuduk da
İyi mi?
Yere.
Heh.
şey.
<laughs> Heyecanlanmış.
Von der zweiten Klasse zu schocken.
Yeah.
Evet Ceren.
Anne bak burada fotoğrafımız var. Okuldan ve kalemler vermiş öğretmen.
Evet, şimdi bakarım ben onlara.
Baktım, baktım, baktım.
Bak.
Bak burada. Ay bunu Özlem'in babası çekmişti. Fasching'de bir de.
Evet. Şimdi bakarız, tamam.
Anne bak ben buradayım, polis.
Baktım, baktım, bir dur, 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 dur,
Evet.
Bye bye Ceren.
dur.
Ceren vedalaş hadi arkadaşlarından. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Da, ich weiß nicht, du bist da.
Ja, ich weiß.
Und du bist die Beste.
Hiçbir şey yazmıyor.
Evet.
Bu sene not yok.
Ja.
Öğretmen dedi.
Ne dedi?
Bu sene not yok dedi.
Yok muymuş? Olsun. Daha iyi. Koronadan dolayı herhalde. Bu sene not alacaklardı ama
Anne ama notla koronanın ne alakası var?
birkaç ay düzgün gidemediniz ya. Ondan.
Aa, kötü.
Ama
Bizim yok mu onda? Şart.
Türkçe Bizde var Türkiye belgesi.
Var mı?
Anne.
Bakalım onları şimdi.
Ver bu.
Arabaya oturalım da güzelce okuyayım ben onları, bakayım. Dur bakalım. Bu da Türkçe öğretmenimden katılım belgesi.
Hı hı.
Aferin. Bu da ne? Bunun içinde ne var? Resim var bir tane. Bir de kalem.
Kalemler var.
Bunu sınıf öğretmenime hediye verdim.
Evet.
Evet, çok güzel.
Masamızda duruyordu.
Hah, karne almış. Başka bir şey var mı içinde?
Bir şeyler daha var ama tam bakamadım.
Bakayım ne var?
Anne bak.
Ha, şeker vermiş.
Bir tane Ezgi'ye vereceğim.
Bir de kağıt vermiş.
Ama yok fazla bir şey yok. Tamam.
Hadi bakalım. 3. sınıfa geçtiniz. Hepinize tebrikler.
Aynen.
<laughs> Sen kaça geçtin?
Ezgi gel baba.
5'e. Bir de gimnazyum. Bitirdim bu okulu maşallah sana.
Al Ezgi.
İnşallah siz de gidersiniz gimnazyuma.
İnşallah, inşallah, amin.
Hadi bakalım. Evet, biz şimdi okuldan çıktık. Doktora gidiyoruz. Kendime ilaçları yazdıracağım yol için. İğnemi yazdıracağım. Evet, doktora geldik şimdi. Ben oraya bir gireyim. Hemen yazdırayım. Siz bekleyin arabada, tamam?
ama ben gelmek istiyorum.
Ama Ezgi iyi değil doktora girmek.
Neden?
Korona var, o yüzden. İyi değil şimdi. Ben de maskeyle gireceğim. Tamam?
Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe. Ah sensiz olmaz, gönül yalnız bir çare.
Şuba.
Tamam açım. Evet, doktordan çıktım ben. Reçetemi aldım. Bir de şöyle termin yaptık. Şey için, dönüşteki korona test için. Volkan'ın iş yeri Türkiye'deki testi kabul etmiyor. Buradan da istiyor. O yüzden terminimizi aldık.
Almanlar böyle işte.
Evet, 25'inde termini aldık. Buradaki eczanede de iğne alacaktım. İğnem yokmuş. O yüzden şimdi evin oraya gidiyoruz. İğnelerimi alayım yol için. Bu öğretmen de kitapları bir videomda demiştim hani okula getirsin diye. Okulun kitaplarını almış. Kütüphanenin kitaplarını almamış. Eve mektup gelmiş. Ceza yedik. Şimdi onları önce bir eczaneye uğrayacağım, bizim evin oradaki. Reçeteyi vereceğim. Çünkü iğneleri sipariş verebilirler. Olmayabilir. Ondan sonra da şu kitapları verip cezamızı bir ödeyelim. 6 euro. <laughs> Ay gene koşturmaca bir gün. Ondan sonra da bakalım ne yapacağız. Bir alışverişi bugün mü yapsak bilmiyorum ki, DM alışverişini.
Zaman kalırsa yapalım.
Yetişirsek yapalım çünkü haftaya ben de çalışıyorum, eşim de çalışıyor. Alışverişe pek vakit kalmayacak. Sadece bir yol alışverişi yapabiliriz.
Evet.
Yiyecek, içecek en son gün. Diğer günler böyle şey yapamam. Bir DM'e girmem lazım. Oradan alınacaklar var, eksikler var.
Zaman gelse de çıksak artık.
Evet ya. Neyse bu.
İnsan hiç çalışası gelmiyor. Biliyor ya izine gideceğiz.
Evet. Aynen. İş yerinde saat geçmiyor. Of. Şimdi Ezgi de Kindergarten'i bayağı bir astı değil mi Ezgi'cim?
Anne, ben şimdiden istiyorum.
Ha. Tamam annem açacağım. Müzik istiyormuş da.
Anne, Ezgi şişe bay şişo diyor.
Onu açacağız. Evet. İş yerinde dediğim gibi zaman geçmiyor.
Evet.
Saate bakıyorum 5 dakika 1 saat gibi mi sürer? 5 dakika geçmiyor ya. Neyse haftaya son, bu haftayı da bitirdik çok şükür. Hafta sonu oldu artık. Yanımda da kamyon inşaat şeysi var. Ha, kapat. Evet. Yürü aşkım. Şimdi biz bir hemen şu reçeteyi halledelim. Ha. İstemedi bu. Ceren al maskeni.
Ha buradaymış.
Ich kann sogar meins behalten.
Ha ağzındaymış. Evet.
Anne, bak. Bak. Bak.
Aşkım.
Evet annem.
Cüzdanım.
Ich kann meinen so behalten.
Aha cüzdan bende. Evet Ezgi'cim.
Bak. Bak şurada.
Evet.
İn bakalım Ezgi Hanım.
Ezgi çalışsın.
Ezgi Toş. Gel.
Çalışsın çalışsın.
Dikkat. Heh. Hadi gelin bakalım. Araba geliyor.
Anne.
Heh.
Sen de mi açtın?
Çip gerek yok. Şat küçük arabadan alalım.
Karnemle bir resim çekmeyecek miydin?
Çekeceğim. Evin orada çekeceğim. Tamam. Çimende. Ezgi biliyor zaten. Hadi al bakalım arabanı.
Bak 195.
Evet, o desinfeksiyon yapmıyor.
Yapma mı?
Yapmıyor. Okudum ben.
Okey.
Hadi geçin bakalım.
Şimdi tatlı sıkmayayım biraz.
Ben buna boyuna kadarım anne.
Evet, evet.
Bak. Ve buna.
Evet, tam sana göre o araba.
Gel sen elleme.
Evet.
Hadi gel bakalım, alacaklarımızı bir alalım.
Nasıl kokuyor?
Ama bebek anne.
Sıkıldım valla.
Çok güzel.
Anne.
Evet.
Ama bu bebek için de değil mi?
Evet. Şey var aşkım. Diş macunu var.
Fırça.
Bir tane şundan var mıydı da?
Ondan da var. Aha, daha var da yarım paket var galiba.
Tamam. O zaman fırça alacağız, evet.
Fırça alacağız mı? Tamam.
O yedek yok evde.
Okey.
Einfach bir tane alalım.
Evet. Ama bak şuna Türk var.
Şey çok yapma, okey.
Reise.
Reise şeysi.
Alalım mı ondan?
Bilmiyorum ki. Weich. Ama onlar mittel.
Nasıl?
Ben soft istiyorum, yumuşak.
Sen ne? Okey.
Onlar var.
Böyle alalım istiyorsan. Ceren de bundan alır.
Anne evde malzeme kalmadı.
Tamam, şuraya girelim bir de.
Sen bütün şeyin bu kırık diyordun, alacak mısın?
Hemen gidiyorsun ama kaybolma, tamam mı?
Zaten ben çok özledim.
Ceren kardeşlerine gitmek ister misin?
Evet.
Birer tane duş şey alalım.
Hangisinden? Tamam, sen onu al.
Buradan bir şey lazım değil.
Yok, oradan lazım değil. Bir sağ tarafa girelim, bir şu sağ. Çocuk yerine.
Annemin çalıştığı yerden alacağız. Burada kalmamış.
Bu anne bakma anne.
Süt, bebek sütü.
Türkiye'de daha küçük, daha büyükleri var, daha iyi.
Evet. Başka bir şey alacak mıydık?
Ya, weiß nicht mehr. Şampuanları aldık, diş fırçalarını aldık.
Baba,
Bak içine girmiş. Çıkaramadım. Ha.
ich will die testen.
Danke. Tamam.
Ich will die testen. Ich hab und jetzt will ich dies da testen.
Bu ışıklarda da güzel göstermiyor.
Oh mein Gott, das ist.
Fena değilmiş aslında. Bir dakika kızım. Bir dakika.
Ben de bunu
Yap bakalım. Bu da girmedi buraya.
tutuyorum. Şimdi.
Bu normal şeyleri ha.
Anne, tutabilir misin bunu?
Sen ne yapacaksın onu?
Ben bunu testini yaptım.
Dur. Oldu mu?
Parlanıyor.
Hı hı.
Hı.
Parlıyor. Wow, du kannst dir neuen Sachen kaufen, Anne.
Evet. Kan iş. Araba almayacağız. Sadece ekmek alıp çıkacağız.
Ben ama tutacağım.
Tamam gel sen tut. Gel bakalım. Hangisini istiyorsun?
Bunlardan istiyorum.
Hallo. Sag mal hallo.
Alo.
<laughs>
Ben bundan
Aha. Semel mi istiyorsun?
alacağım. Evet.
Tamam semel alalım o zaman.
Aldım.
Dur. Ha, arabası.
Ha burada değil. Burada değil. Neredeydi?
Aşağıda şöyle yaptım.
Anne, bir kontrol yapayım.
Efendim.
Belki ben
Evet gel. Evet biz şimdi eve geldik. Eve çıkalım bakalım. Daha kahvaltı yapmadık. Bir şeyler hazırlayacağım şimdi. Bir şeyler yiyelim.
Açım aç.
<laughs> Yemek yok sana. Gel. Evet şimdi bir şeyler hazırlayayım. Bir eve çıkayım bir şeyler yiyelim. Ondan sonra kedimize bakalım.
Ve kedimize bakalım. Ne yapmış?
Ceren tatilsin artık. Bu seneyi de bitirdin.
Ay.
3. sınıfa geçtin artık.
Anne, anne biliyor musun ben de sen...
Geçmiş sayılıyor muyum?
Anne, biliyor musun okulda?
E tabii ki bitti. Karneni aldın.
Sadece okulda ne yaptık?
Ne yaptın?
Oo, Wochenende.
Evet, hadi gel bakalım.
Sadece hiçbir şey söylemediler.
Gir bakalım.
Sadece noch reingeht. Hepsini yapıyoruz sonunda hepsini.
Evet. Hadi geçin. Baba burası böyle olsun.
Ama Daniel de var.
Maske de kaldı.
Daniel das nie nicht.
Evet, hadi çık. Yerleri silmişler, dikkat et. Islak yerler.
Çıkarın ayakkabılarınızı. Ezgi'cim sen de çık.
Yapabilirim artık.
Nasıl yapamayacağım? Büyüdün sen. Hadi.
Anne babam arkanda.
Evet görüyorum. Hadi ayakkabılarını çıkar bakalım. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şöyle kendimi yere attım. Kahvaltı yaptık hemen hızlıca. Kahvaltı da ağır geldi. O yüzden birden yiyince şöyle şuraya attım kendimi. Şimdi reçetemi eczaneye verdim. İğneler olmadığı için sipariş verdiler. Onu da sonra ilaçları aldıktan sonra anlatırım, hem göstermiş olurum nedenini. Şimdi önce bir şunu göstereyim. Evet, Ceren tatile girdi artık. 3. sınıfa geçti. Şöyle karnesini de aldı. Allah'ım ne çabuk geçiyor zaman ya. Resmen 3. sınıfa geçti. Bir de şu çok hoşuma gitti. Bu da Türkçe dersinden Münih Başkonsolosluğundan şöyle bir katılım belgesi vermişler. Ne kadar güzel. Biz de gidiyorduk ama bize böyle bir şey vermediler. <laughs> Okula giderken. Evet. Çok hoşuma gitti. Bunları tabii saklayacağız. Bir de öğretmeni şöyle bir kalem hediye etmiş. Yanında da bir tane resim. Şimdi onu göstermeyeyim. Sınıfıyla çekindiği bir resim. Bayağı şeyler vardı zaten evde. Kapalı olarak mesela diş macunu falan vardı. O yüzden onları almadım. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Şöyle vücut kremi çocuklara banyodan sonra. Bundan aldım. Şu duş jelinden kendime aldım. Çok güzel kokuyor yalnız. Bunlar DM'den aldım. Sonra şöyle ıslak mendil. Bu da %99 suyla diyor. Katkı şeyleri yokmuş. İlk defa deneyeceğim bunu da. Bunu aldım. Sonra Volkan şöyle tıraş köpüğü aldı. Bu da yine Volkan'ın şöyle duş jeli, şampuan hepsi bir arada. Yüz, saç. Erkeklere ne kolay. <laughs> Evet, ben şampuanımdan aldım. Benimki yarımdı. Almamıştım.
Şöyle bunu benim iş yerinden aldım. Dün almıştım, göstereyim dedim. Güneş kremi çocuklara. 50 faktörlü. Sonra şöyle diş fırçası aldım. Colgate'in üçlü. Bu Ceren, Volkan bir de bana yumuşak olduğu için Ceren de kullanıyor bunlardan. Ekstra çocuk fırçası almıyoruz. Evet, sonra şunu da Ezgi'ye aldık. Diş fırçası. Ceren'in evde şey var, elektrikli var ama onu taşımak istemediğim için bizimkinden kullansın öyle. Sonra şöyle makyaj temizleme mendilinden her zaman kullandığımda. Çocuklara şampuan. Şöyle Volkan jilet aldı. 10'lu paket. Sonra kendimize şöyle güneş kremi 20'lik aldım. 20 faktörlü. Bir tane saç spreyi Volkan'a. Ben kullanmıyorum bunlardan fazla. Sadece eğer saçlarımı böyle tepeden falan toplarsam şu bebek saçlarım için. Yoksa kullanmıyorum. Evet, tuvalet için şöyle göstereyim. Tuvalet kağıtları aldım koymak için. Ceren'le benim için sorun yok ama Ezgi sorun oluyor. Oturmadan yapamıyor. O yüzden Ezgi için böyle 10 tane varmış içinde. Bunlar iyi oluyor. Geçen sene de kullandık. Bir tanesi şey oluyor yalnız. Bir tanesi ince kalıyor. Onu söyleyeyim. 2 tane koyuyorum ben. Bundan aldık. Son olarak da şöyle bir ruj aldım. Essence'in neymiş? Perfect Shine Lipstick. Benim rujlarım genelde mat olduğu için bir tane parlak alayım dedim. Bunun da rengi oy, şöyle parlak yazlık bir renk. Evet, aldıklarımız, bir de şu vardı. Şöyle kulak çöpü aldım ufak. Türkiye'deki evde var. O yüzden 50'lik paket aldım. Şöyle ufak çantada bulunsun diye. Çünkü ilk Ayvalık'a geçeceğimiz için önce orada lazım diye aldım işte. Yani işte diş macunuydu. Birkaç yüz kremim falan onlar var. Onları atacağım, götüreceğim. Şöyle bir kutu yaptım. Oraya atıyorum elime geçenleri, bir şey unutmayayım diye. Son günde artık valizleri yerleştiririz, oraya koyarız. Bu arada aldıklarım da 31 euro 16 sent tutmuş.
Bu son günlerde ne yaptık? Bu hafta zaten ben full çalıştım. İşte rutin işler. Bir de ekstradan izin için hazırlık. Kutu yaptım dediğim gibi. İşte dolapları hem temizledim. Mesela yatak odası bitti. Oranın dolabını temizledim. Ve gideceklere hemen o kutunun içine koydum. Hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu şey yaparım diye. Ne denir? Paketlerken hemen kolay olsun diye. Evet, mutfak dolaplarını boşalttım. Mutfak dolapları az kaldı. O yüzden evde tam böyle bir karışık şu anda. Bir oraya indiriyorum, bir orayı. Yatak odası bitti, çocuk odası bitti. Mutfaktayım şimdi. Her gün biraz biraz yapıyorum. Evet, saat 3'te çıkacağım. İsmi neydi? Reçetemi alacağım. Ondan sonra o eczanenin yanında da şey var. Ne denir Türkçe? Kafe gibi bir şey var işte. Orada arkadaşımla bir kahve içeceğiz. Öyle anlaştık. Hava da güzel. Hem çocuklar da biraz koşuşturur. Evet. Bugün valla ev temizlemeyeceğim. Çünkü oradan geldikten sonra da mutfak dolaplarını devam edeceğim. En son bir bitsin her şey. Dolapların içi. Ondan sonra silme süpürme. Bu hafta sonu halletmem lazım. Çünkü haftaya iş var. Evet. Şimdi ben bir bunları toparlayayım. Ondan sonra da bir çıkalım. Hadi bakalım.
Biri yemek yapmış yine burada, acayip kokuyor.
<laughs>
Güzel bir şey yapmamış galiba. <laughs> Ha neyse hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hayırlı işler aşkım. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Baba ben de seni.
Ben de seni seviyorum kuzum.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. İlaçlarımı aldım. Sonra da arkadaşımla orada bir kahve diyorum. Çay içtik. Oturduk. Bugün kahve çok içtiğim için dedim ben en iyisi çay içeyim. Çay içtik, oturduk, sohbet ettik. Şimdi de eve geldik. Kızlar içeride oturuyor. Acil evi toplamam lazım. Bugün hiçbir şey yapmadım. Şöyle aldığım ilaçları göstereyim. İlki şöyle Quater hapım. Bunu günlük bir tane atıyorum yemekten yarım saat önce. Quater'ım yavaş çalışıyor çünkü. Birincisi oydu. İkincisi de iğnelerim. Şöyle göstereyim.
Evet. Bunu bende kan pıhtılaşması var. Kan pıhtılaşması olduğu için bir saatten fazla oturmam yasak. Yani bir saat içerisinde sürekli kalkıp hareket halinde olmam lazım. O yüzden yola çıkacağımız için iğnelerimi yazdırdım. Bunu yola çıkmadan 3 gün önce vuracağım. Ondan sonra da çıktıktan sonra, yani çıktığım gün dahil 3 günde öyle vuracağım. Şöyle içini de göstereyim. Şöyle iğneler var içinde. Bir de bunun yanında şöyle şey verdi. Alkollü petlerden. Şöyle. Evet, kan pıhtılaşması var dediğim gibi. Çok tehlikeli bir şey. Çok dikkat etmemiz gereken bir şey. Ben mesela hamileliğimde de Ceren'de haberim yoktu olduğunu ama çok şükür hiçbir şey olmadan doğum yaptım. Ama Ezgi'de öğrendim. Ezgi'ye hamile olmadan önce öğrenmiştim. O yüzden Ezgi'de 9 ay artı doğumdan sonra 3 ay iğne vurmak zorunda kaldım. Yani iğrenç bir iğne. Yapanlar bilir. Yani öyle bir yakıyor ki yapınca. Ama ne yapacaksın? En azından çaresi var. Çaresi olmasaydı ne yapardık? Çok şükür iğnelerimiz var. Onları kullanabiliyorum. Evet, şimdiye kadar bana bu kan pıhtılaşması pek sorun yaratmadı. Ablam da var. Onda olduktan sonra ben de test yaptırdım. Öylelikle öğrendim. Ablamın gözündeki kılcal damarları patlamıştı. Öyle ortaya çıktı. Sonra da ben test yaptırdım. Ceren'e hamileydim son haftamda. Öyle öğrendim. Ondan sonra öyle öğrendim işte. O zamandan beri böyle yattığım zamanlar, mesela böyle çok kötü grip olduğumda yattığımda iğne vuruyorum ya da yolculukta mecburum. Uçağa da binsem bir saati geçmeyecek. Ayağa kalkıp hareket etmem gerekiyor. Bir kere bir bacağımda sorun yaşamıştım. Sol bacağımda damar tıkanıp patlamıştı. Yani bacağım komple morarmıştı. Ama Allah'tan orada patladı da hani şey yapmadı. Kötü ne denir? Kötü şey olmadı. Yani başka yere zarar vermedi. Çünkü bu pıhtılaşma ciğerlere kadar gidip yani orayı tıkayabiliyor. Çok kötü sonuçlar olabiliyor. Dediğim gibi buna da şükür en azından ilaçlarımız var. Öyle bunu kullanacağım. İzine gitmeden 3 gün önce başlayacağım.
Bizden de bugünlük bu kadar olsun. Bugünkü video bayağı bir uzun oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Severek izlemişsinizdir. Burada kapatalım. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.